Ver canım, ver.
Bu ülke benim. Bu topraklar benim. Öyle değil mi sevgili kraliçe?
Evet, aynen öyle yakışıklı prensim.
Hayır. Önce ben gördüm burayı. Burası benim.
Evet, biz buraya geldiğimizde burada kimseler yoktu.
Kendinize gelin beyler. Az önce içerideydim. Azıcık uykuya dalmışım. Sizden önce ben buradaydım.
Abim doğru söylüyor. Abim içeride uyuyor iken ben de saçlarımı tarıyordum. Bu topraklar bizim.
O zaman savaşalım.
Savaşalım. Kaybeden gider.
Yaralanan kendi ülkesine dönsün o zaman.
Anlaştık. Anlaştık.
Savaş başlasın.
Sakın yara almayın prensim. Yoksa çok üzülürüm.
Üzülür müsün cidden?
Üzülürüm.
<clears throat> Merak etme prensesim. O iş bende.
Kralım, acaba hiç savaşmasanız mı? Bu topraklar hepimize yeter.
Olmaz. Ölmek var dönmek yok.
Lafımı unuttum.
Aybike prenses, yaralanırsam çok üzülürüm. Haftaya Almanya'ya çıkarmam var. Afra prensesi görmeye gideceğim.
Oğulcan Almanya çıkartmasını... O zaman abiciğim sen de dikkatli savaşı ver. Hemen kendini ortalara atıverme.
Deneyeceğim.
Dene.
Savaş başlasın o zaman.
Başlasın.
Durun! Bu topraklar hepimize yetecek kadar büyük. Ne olur hep beraber yaşasak? Ne olur birbirinizi öldürmeseniz, yaralamasanız olmaz mı? Evet, bence bu çok güzel bir fikir.
Bence de.
Kesinlikle.
Prenses haklı.
O zaman birlikte yaşayalım.
Ben lafımı ne diyecektim?
Topluca birlikte, hep beraber bir şeyler.
Topluca birlikte bu dünyada yaşayalım o zaman.
Yaşayalım. Emanetler bırakılsın.
Bırakılsın. Prensesi kaldıralım.
Yaşasın!
Hadi bakalım.